Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Ona hamd ederim. Aziz Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e kalbi ihtiramlarımı arz ederim. Sevgili kardeşlerim, yaz ayları geldi. İmkan buldukça her birimiz sahillere koşuyoruz, ormanlara gidiyoruz. Bulduğumuz ağaçlık ve gölgelik alanlarda dinlenmeye çalışıyoruz. Yiyip içiyoruz. Akşam eve dönerken verdiği bu imkanlardan ötürü ona hamd ederek dönmemiz gerekirken günahkar olarak dönüyoruz. Niçin mi aziz kardeşlerim? Çünkü gittiğimiz, dinlendiğimiz, yiyip içtiğimiz yerleri çöplük olarak geride bırakıyoruz. Bu da insanlara, hayvanlara, böceklere zarar vermek olarak ahiretimizi, ebedi mutluluğumuzu etkileyecek günahlarımızı oluşturuyor. Sevgili kardeşlerim, biliyorsunuz veya bilmemiz gerekir. Temizlik bizim için iman, ibadet, ahlak, sağlık ve güzellik konusudur. Yüce Rabbimiz bizler için hayat düzeni kıldığı Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur. İnna Allaha yuhibbut tevvabine ve yuhibbul mutatahhirin. Allah manevi kirleri oluşturan günahlarından arınmaya çalışanları ve tertemiz olmaya gayret gösterenleri sever. Rabbimiz böyle buyururken aziz Peygamberimiz salat üzerine olsun Hazreti Muhammed de şöyle buyurur. Aman temizliğe çok çok önem veriniz. Zira temizlik İslami iman ve yaşam hayatının yarısını oluşturur. Yine ifade edelim, bilmemiz gerektiği üzere İslam bizim hayatımıza temizliği getirmiştir. Biz gusül abdesti alırız. Biz namaz abdesti alırız. Biz vücudumuzun belli bölgelerinde temizlik yaparız. Biz su ile taharetleniriz. Biz giysilerimizi, konutlarımızı, iş yerlerimizi de tertemiz kılarız. Bir diğer anlatımla sadece maddi kirlerden temizlemeyiz. Giysilerimizle, konutlarımızda ve iş yerlerimizde ibadet edebileceğimiz şekilde tertemiz olmaya ve tertemiz kılmaya özen gösteririz. Bir hatırlatma daha yapayım. Biliyorsunuz İslam bize israfı haram kılmaktadır. İsraf aramından korunabilmenin bir yolu da atıkların geri dönüşümünü sağlamak, böylece doğal çevremizi kirletmemek, tertemiz tutmaktır. Sevgili kardeşlerim, ölçülerimiz bunlar. Ama gel gör ki dindar olanlarımız, evet onlar bile gidip dinledikleri, dinlendikleri, yiyip içtikleri yerleri çöplük haline dönüştürerek terk ediyorlar. Oysa ki aziz Peygamberimizin bu çevre temizliğiyle alakalı özel emirleri de vardır. Sevgili Peygamberimizin döneminde Yahudiler evlerinin çevrelerini temiz tutmazlar, süprüntüleri, çöplükleri evlerinin çevresinde muhafaza ederlerdi. Aziz Peygamberimiz ise Müslümanlara şöyle buyurdular: avlularınızı ve çevrenizi tertemiz tutunuz. Süprüntülerini evlerinde biriktiren Yahudilere benzemeyiniz. Sözün özü odur ki biz Müslümanlar çevre temizliğiyle de yükümlüyüz. Bakınız Rabbimiz bize ne güzel örnek veriyor. Yağmurlar, karlar Bizim için Rabbimizin yaptığı, yaptırdığı bir çevre temizliği değil mi? Şimdi kardeşlerim, bu ölçüleri verdik. Bizim gidip eğlendiğimiz, yiyip içtiğimiz yerleri çöplük haline dönüştürmemizi ne ile izah edeceğiz? İslami imanımızın zayıflığıyla mı? İslami ilkeleri bilmememiz, cehaletimizle mi? Yoksa Allah'tan ve kullarından utanmazlığımızla mı? Ne ile izah edeceğiz? Güzel kardeşlerim, farkında değiliz belki ama çöplük halinde bıraktığımız yerlerde hem insanların haklarına hem de hayvanların ve o çevrede yaşayan böceklerin haklarına tecavüz ediyoruz. Farkında olmadan insan ve hayvan haklarına tecavüz etmiş olmakla da manevi vebal altına giriyor. Günahlarla daha bir kirleniyoruz. Oysa ki hiçbir hayır yapamadığımız zaman bile insanlara, hayvanlara, böceklere zarar vermemeliyiz. Zarar vermemek de yapabileceğimiz büyük bir hayırdır. Aziz kardeşlerim, sözü daha fazla uzatmaya gerek var mı? İslam temizlik üzerine oturtulmuş bir dindir. Müslüman her an ibadet edebileceği için hem giysilerini, hem vücudunu, hem konutunu, hem iş yerini ve de yakın çevresini tertemiz tutmakla yükümlüdür. Gidelim, Allah bize sahilleri bizim için yarattı. Ormanlık alanlar bizim için halk edildi. Ağaçlar, gölgelikler bize hizmet sunmaları için var edildi. Bu nimetlerden yararlanalım. Gidelim, eğlenelim meşru şekillerde. Yiyelim, içelim, Rabbimize hamd edelim. Gittiğimiz yerleri nasıl temiz bulduysak öylece tertemiz bırakalım. Tertemiz bırakalım ki Bu konudaki cehaletimiz utanmazlığımızla kirlenmiş olarak dönmeyelim. Hepinize hayırlar, huzurlar, mutluluklar, tertemiz bir yaşam diliyorum aziz kardeşlerim.